Programımız kaldığı yerden devam ediyor. İbrahim Bey ile birlikteyiz. Bitkileri konuşuyoruz. Hangi hastalıklara iyi geldiğinden bahsediyoruz. Şimdi varislerden bahsettik. Varise hangi bitkinin iyi geldiğinden konuştuk. Şeyi sormak istiyorum. Yani sıcaklarda çok terliyoruz. Aşırı bir terleme oluyor. Zaman zaman kötü kokulara neden olabiliyor. Buna etki eden bir, iyi gelen bir bitkiniz var mı? Onu konuşalım.
Evet var, çok mükemmel bir ürün var. Bu sinirli ot. Sinirli otun birçok çeşidi var. Fakat sadece ikisi kullanılır. Ee, sivri yapraklı sinirli ot, geniş yapraklı sinirli ot. Bu geniş yapraklı, sinirli.
Sinirli ot.
Neden sinirli deniyor?
Bunun yaprakları mı yine? Hı hı.
Yaprakları, evet.
Şurada çiçekleri de var çünkü.
Ya, ya, çiçekleri de kullanılabilir. Fakat genellikle yaprakları kullanılıyor. Fa- fark etmez.
Hı hı.
Herhangi bir yan tesiri, herhangi bir problem yok. Bitki tamamen doğal. Bu bitkiyle ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Yapılan klinik araştırmalarda bronşite, kronik öksürüğe, kuru öksürüğe, alerjik astıma, yani nefes yolları rahatsızlarına karşı etkisi ispat edilmiştir. Klinik araştırması var.
Yani sadece ter kokusuna çözüm getirmeyecek.
Belge.
Eğer vücutta oluşan başka hastalıklar varsa ona da iyi gelecek.
Sadece ter kokusuna değil. Tabii. Mesela ben bir televizyon programına gitmiştim. Burada konuklar otururken ortadan bir beyefendi kalktı gitti. Yerine başka bir beyefendi oturdu.
Hı hı.
Onun oraya oturmasıyla birlikte sağında solunda oturan vatandaşlar burunlarını tutarak kalktı gittiler. Ben dedim ki ne oluyor, ne yaptı, ayıp bir şey mi yaptı yani? Utanılacak bir durum mu var yani? Olabilir insan hali. Yok dediler, ter kokusu. Acayip bir ter kokusu var dediler. Yani vatandaşta ne kadar ter kokusu varsa çevresindeki bütün insanları rahatsız etti. Yani etmiş. Bu işte böyle pis kokulu ter kokusu, koltuk altındaki ter bezlerinin salgılamış olduğu ter kokusu olsun, hı hı. Ağız kokusu olsun, derideki bütün genelinde olsun veyahut da bazı insanların idrarı pis kokar, bazı insanların defaceti. Almanya'dan bir beyefendi beni aradı. Şimdi bu bir marketi var. Marketinin arkasında da ofisi ve lavabosu var tabii.
Yani genel olarak hani tüm kötü kokulara iyi geleceğini söylüyorsunuz.
Tüm kötü koku. Adamcağız tuvaleti kullandığı zaman üst katta oturan Alman bağırıp çağırıyor, diyor ki ya bu pis koku nedir falan. Yani o kadar pis koku yayıyor çevreye. Onu dahi biz çok basit bir yöntemle tedavi ettik. Çok özel bir ürün, şey, formül geliştirdik. Sinirli ot, laden gülü, bunun birleşiminde bu özel bir formül. Sinirli ot, laden gülü, aday çayı, altınbaşak otu gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. Tamamen doğal. Ağız kokusu, ter kokusu, idrar kokusu, defacet kokusu vesaire gibi pis kokuların sebebi nedir? Bağırsaktaki mantarlar. Mantarları yok ettiğinizde her türlü kokudan kurtulursunuz.
Çünkü mantarlar çok ağır ve çok toksik. Etan, metan, bütan gibi gaz, etil alkol, metil alkol, bütil alkol ve zehirli alkoller üretiyor. Ve bu mantarları sinirli otla geliştirdiğimiz özel formülle mantarı yok ettiğinizde bütün kokular kendiliğinden otomatik yok olur.
Yani önemli olan aslında bu kökenini bulup onu tedavi etmek.
Mantarı yok etmek.
Hı hı.
Mantarı yok ettiğinizde mesela bu sinirli otun ben neden böyle bir formül geliştirdim? Bu ayak baş parmağında oluşan dolamaya sardığınızda tazesi daha etkili.
Sarılacak.
İşte dolamaya, dolama.
Hı hı.
Birkaç yaprak buradaki iltihabı alır. Yani bakteri ve virüs ve mantara karşı etkili.
Ve de tamamen doğal yolla tedavisi olacak.
Bir. Evet. Artı ayak parmaklar arasındaki pişiye sardığınızda pişiyi yok eder. Pişik nedir? Mantar. Yani hem mantara karşı etkili, hem bakteriye karşı, hem virüse karşı etkili. Antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip. Artı Almanya'da bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Nefes yolları, yani bronşit rahatsızlarına karşı, öksürüğe karşı etkilidir. Klinik araştırmalar belgelenmiştir. Mükemmel bir ürün.
Sinirli otu o zaman tavsiye ediyoruz. Çok e, muhteşem bir formül diyebiliriz. Her şey iyi geliyor.
Evet evet, çok çok güzel.